Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün portakallı revani tarifiyle sizlerleyim. Bu güzel tatlımın tarifine geçmeden önce kanalıma abone olup yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi tatlımın tarifine geçiyorum. dört adet yumurtamı kaseme aldım. Bir su bardağı şeker ilave edeceğim. Yaklaşık beş dakika mikserle çırpacağım. Bir su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Evet, bir su bardağı da yoğurdu ilave edip tekrar çırpacağım. Bir su bardağı da irmik ilave ediyorum. Bunda püf noktası, irmiği koyduktan sonra bir karıştıracağız. beş dakika dinlendireceğim. Bir su bardağı unumu ilave ediyorum. Eleyerek ilave edeceğim. iki paket hamur kabartma tozum, bir paket de vanilini ilave ediyorum. Eleyerek. Daha sonrasında yarım bardak yine un ilave edeceğim. Evet, bütün unumu ilave ettim. Yine yumurtanın boyutuna göre kontrollü olarak ekleyelim. Rendelemiş olduğum portakal kabuklarını da ilave ettim. Tekrar çırpacağım. Borcamımı yağladım hafif fırça yardımıyla. Karışımımı döküyorum. yüz yetmiş beş derecede fırınımı ısıttım. Ben yaklaşık yarım saatte pişiyor benim fırınımda. Alt üstü kızarana kadar pişireceğim. Revanim pişti. Şerbet için malzemelerim üç buçuk su bardağı su, üç buçuk su bardağı toz şeker ve bir bardak taze sıkılmış portakal suyu kullanacağım. Ocağımın altını açtım. Portakal suyumu da ilave ediyorum. Karıştıracağım kaynayana kadar. Kaynadıktan sonra yaklaşık beş altı dakika daha kaynatıp ocağımı kapatacağım. Revanim soğudu. Şerbetimi sıcak olarak üzerine döküyorum. Ve soğuyana kadar, şerbet çekene kadar bekleteceğim. Daha sonra süslemesini yapacağım. Revanim hazır. Ben üzerine krem şanti ile süsledim. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah güzel günlerde, sağlıklı günlerde buluşmak, görüşmek dileğiyle.